Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok zorlu deli manyak psycho challenge sıkıntılı problemli manyak ölüm yollarında dedelerin dedesi ihtiyar Ford 1210'la birlikte kara direksiyon aracımızda zorlana zorlana bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Nisan ayına giriyoruz abi. Tomruğu da odunu da niye istiyorlar bilmiyorum ama yanıyorlar herhalde. Milletin içi yanıyor içi. Öyle bir nakliyatımız olacak yani. Şöyle bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Videoya başlamadan önce haydi bismillah diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Yollara düşüyoruz arkadaşlar. Şöyle Allah. Oğlum bu nasıl yol lan? Baksanıza fren tutmuyor ki. Bak görüyor musunuz? Orta lastiği görüyor musunuz? Fren tutmuyor arkadaşlar. Yavaş oğlum yavaş lan. Fren tutmuyor ki. Tamam sakin. Sakin. Of of of. Ön yere değdi. Abi direksiyon dönmüyor ha. Araba çok eski, direksiyonu döndüremiyorum. Çok sert direksiyon. Aşırı sertleşmiş. Bu direksiyonu yumuşatmak lazım. Allah. Allah. Yavaş yavaş dayım, yavaş yavaş. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Bir anda bırakıveriyor kendini aşağı doğru. <clears throat> Tamam abi baksanıza bu yollarda gözünü seveyim. Odun mu taşınır la? Ben bu yollarda odun bekleyeceğime soğuktan ölürüm arkadaşlar. Allah. Allah. Yavaş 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 yavaş. Fren de tutmuyor ki yani. Bu yollardan odun sipariş eden adam bu odunun gelmeme ihtimalini, riskini de göze alarak ediyor arkadaşlar. Anladınız mı? Yani sonuçta her baba yiğit bu yollarda araba kullanamaz. Haksız mıyım? Haksız mıyım arkadaşlar? Haksız mıyım? Allah. Bu nasıl yol ya? Tamam. Bakın rampa aşağı iniş performansında <clears throat> orta lastik biraz kitlese de güzeldi yani. Bir problem yaşamadık ama tırmanış konusunda problem yaşayabileceğimize inanıyorum ben bu arabayla ki yaşamaya başladık da herhalde. Allah. Tamam. Hadi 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 hadi. Çekmiyor şu an. Ortalar patiye sarıyor abi. Dip gaz basıyorum ha. Dip gaz basıyorum, ortalar patiye sarıyor şu an. Geç dayı geç, gözünü seveyim. Yolu falan sıkıştıracağım. Dur ben şu diferansiyeli bir diyeyim. Oğlum diferansiyel kilitli de çıkmıyor lan bu araba. Dingilleri bir kaldırayım mı? Aha dur. Dingiler kalkıp biraz hareketlendi. Heh. Çekişten düştü ama aynen buraya kafadan dingil kalkıp girmemiz lazımdı arkadaşlar. Yükü tek çekere bindirip Allah ne verse kaptıra kaptıra çıkmamız gerekiyordu. Biz orada hata yaptık. Bu yollar biter mi be? Ömür biter, hayat biter, yollar bitmez arkadaşlar. <clears throat> Hayat kısa, yollar uzun. Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin. Ne alaka lan? Dur.
Allah dayı, dayı bekle, dayı bekle. Önce ben bir döneyim bak. Önce ben bir döneyim. Allah'ın cezası. Vuracaksın, düşeceksin aşağı, düşeceksin. Manyak, düşeceksin. Düşeceksin. Sen bu arabayı vurup bunu ataman aşağı. Ben seni atarım ama her türlü. Yollar psikopat dolu arkadaşlar ya. Oy oy oy. Cayıyorum. La direksiyonu döndüremiyorum ya. Nasıl bir direksiyon var bu arabada? <clears throat> Boşuna dememişler. Dağların kurdu, yolların fordu diye. Pardon, dağların lordu, yolların fordu mu demişler. Evet arkadaşlar, bu sözün doğrusunu bilenler lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmasınlar. Allah. Ama yine iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Öyle değil mi? Hani bu yollara göre gayet iyi performans gösteriyoruz yani. Bak dayınız geliyor karşıdan dayı. Geç geç geç. Ablaymış lan o. Hanımefendi senin bu yollarda ne işin var gözünü seveyim. Arkadaşlar içeriden kuşum ötüyor. Mikrofona sesi yansıyor mu acaba? Gel bakayım şöyle. Baksana direkt U dönüşü lan bu. Buraya bir tırla girsek ne olur acaba arkadaşlar? İlerleyen videolarda buraya bir tır sokmamı ister misiniz? Genelde kamyon kullanıyorum bu ölüm yollarında. <clears throat> Tamam. Sesi çok güzel ya bak. Sesi cidden bayağı hoşuma gidiyor bu arabanın. Yapımcıların eline sağlık arkadaşlar şimdiden. İçmeden oy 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 oy. Bu yollarda normalde çok yoğun trafikler oluyordu ama bugün görünüşe göre fazla bir trafik yok arkadaşlar. Karanlık çökmeye başladı. Hava kararmadan bu yükü teslim etmemiz lazım. Yoksa problem yaşayacağız bu yollarda. Baksana lastik boşa dönüyor ya. Bizim orta lastikler bitmiş arkadaşlar. Arkamız trafik olmuş ha. Biz rampalarda çekişten düştükçe arkayı doldurmuşlar arkadaşlar.
Aha çıkamadılar lan oradan. Arabacı stop ettirdi herhalde orada arabayı. Yüksek viteste mi girdi, ne yaptı? Oo, karşıdan da bir şey değil mi? Bir konvoyla karşıdan geliyor bak. O yakıt tankeri mi ne? Yok, karşıya mı gidiyor lan onlar? İleri gidiyor herhalde onlar. Ben üstümüze geliyorlar zannettim ama şu tırcı üstümüze geliyor. O tırcı gelmeden bu virajları dönmemiz lazım. O tırcıyla virajı denk gelirsek %100 patlarız bak. %100 patlarız, ben söylüyorum size. <clears throat> O gelmeden şuralara dönelim. Bence gayet iyi döndük. Baksanıza abi, arka neler yapıyor. Oğlum duman atacağız lan az daha zorlarsak, kıvılcım atacak lastik. Aha geldi. Geldi bak. Allah'ın cezası. Yolun ortasından geliyorum. Ben nasıl geçeyim oradan? Ben nasıl geçeyim oradan? Sen yolun ortasından gelirsen ben oradan nasıl geçeyim? Tamam. Karşıdan bir tır daha mı geliyor? Yok, ileri gidiyormuş lan o. Oo, orada trafik sıkışmış zaten. Birini atmamız gerekebilir arkadaşlar oradan her an. Oradan her an Allah. Her an birini yuvarlamamız gerekebilir. Öyle bir fren yaptım ki orada korkudan arabayı stop ettim. Bas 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 bas. Bas, yapış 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 yapış. Allah. Oy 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 oy, rampaya gel, rampaya gel abi. Rampaya gel, ölümüne çıktık yemin ediyorum. Dur, oradaki trafiği nasıl açacağız? Oradan birkaç kişi yine feda edebilirim. Her şey sizin için arkadaşlar. Bakıyoruz kim suçlu şimdi, dur. Önce tarafsız yaklaşmamız lazım olaya. Yani kendimiz bu yönden gidiyoruz diye hemen karşı yönü suçlamamamız gerekiyor. Tarafsız yaklaşmalıyız arkadaşlar. Oo, dayı şarampole gitmiş la. Oğlum bizimkine baksana, bizimki adamın şeridinden dönmüş. O adam ne yapsın orada yani? Şuna dokunacağım ufak bir. Allah gitti. Tamam güzel. Bunu atamaz mıyız buradan? Çünkü adamın şeridinden dönmüş bak. Buradan dönmen gerekiyor kardeş. Bu saatten sonra şoförlüğü de biz mi öğretelim yani arkadaşlar? Öyle değil mi? Haksız mıyım? Haksız mıyım? Tamam.
Cayırıyor maşallah arkadaşlar. Oo, yolu kapamışlar. Bu köprüden mi geçeceğiz karşıya? Vallahi yolu kapamışlar. Ne yapacağız? Gireceğiz mecbur köprüye. Allah bismillah, yolumuz açık, gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Yolumuz açık, gazamız mübarek olsun. Lan bu nasıl bir köprü la? Allah aşkına bu nasıl bir köprü arkadaşlar? Bu köprü bu arabayı nasıl taşıyor? Kafamda deli sorular. Kafamda deli sorular. Köprü bu arabayı nasıl taşıyor arkadaşlar? Biri bana anlat. Bir o yana bir bu yana. Ah, güzel. Hop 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 lan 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 lan. Allah cezanı, manevrayı yapamadık orada. Allah. Arkadaşlar evet, ufak bir aksilik yaşandı. Aracımız maalesef şarampole uçtu. Bu ufak aksiliği giderene kadar maalesef bu videonun sonuna geliyoruz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir beğeni bırakmayı unutmayın. Her beğeni bir geçmiş olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.